Herkese merhaba. Biliyorsunuz hepimiz bir yerlerde duymuşuzdur. Hastalıklara kalkan olacak o tek bir mucizevi yiyecekten bahsedilir hep. Peki ya bu süper gıda dediğimiz şey aslında bir efsane ise? Hadi gelin bu konuya bir dalalım ve bilim bize ne anlatıyor hep birlikte görelim. İşte geldik o meşhur soruya. Gerçekten de tabağımıza koyacağımız tek bir şey bizi bu korkutucu hastalıktan korumaya yetebilir mi? Bu çoğumuzun aklını kurcalayan bir düşünce ve aslında bugünkü analizimizin de tam merkezinde yer alıyor.
Cevap aslında bilimsel olarak oldukça net. Hayır. Araştırmalar bize tek bir süper kahraman olmadığını, asıl gücün bir takım oyununda yattığını gösteriyor. Yani olay tek bir yiyecekte değil, sizin her gün tabağınızda oluşturduğunuz genel beslenme düzeninin kendisinde. Önemli olan sadece ne yediğiniz değil, genel olarak nasıl bir beslenme örüntüsü oluşturduğunuz.
Tamam, şimdi işin en heyecanlı ve bence en büyüleyici kısmına geliyoruz. Bitkilerin içinde saklı olan ve bizim için savaşan o doğal gizli kahramanlarla, yani fitokimyasallarla tanışma zamanı.
Peki nedir bu fitokimyasallar? Şöyle düşünün, bitkilerin kendilerine zararlılardan, hastalıklardan korumak için ürettikleri doğal birer kalkan. İşte biz o bitkileri yediğimizde bu koruma kalkanı bizim vücudumuz için de çalışmaya başlıyor ve hücrelerimizi hasara karşı koruyan güçlü müttefiklere dönüşüyorlar.
Gelin ilk müttefikimizle tanışalım. Sülforafan. Kendisi brokoli, lahana gibi turpgillerde bulunur. Peki görevi ne? Vücudumuza giren zararlı maddeleri, yani kanserojenleri etkisiz hale getirmek ve hücrelerimizin en değerli hazinesi olan D N A'yı korumak. Adeta bir vücut muhafızı gibi çalışıyor. Ve işte bir diğer güçlü müttefikimiz, zerdeçala o güzel rengini veren kurkumin. Onun süper gücü ise iltihapla savaşmak. Vücuttaki kronik iltihabı azaltarak kanser hücrelerinin sevdiği o elverişli ortamı ortadan kaldırmaya yardımcı oluyor. Şimdi gelin tabağımızda şöyle hızlı ve renkli bir tura çıkalım. Bu cephanelikteki farklı gıda gruplarının her birinin kendine özgü faydalarını ve çeşitliliğin neden bu kadar önemli olduğunu birlikte görelim. Turumuzun ilk durağı belki de en bilinen savaşçılar brokoli, karnabahar ve lahana gibi turpgil sebzeler. Peki bu sebzeler vücutta nasıl bir sihir yaratıyor? Bakın olay şöyle işliyor. Bu sebzeleri çiğnediğinizde veya kestiğinizde içlerindeki glukosinolat denilen bir madde bir enzimle birleşiyor ve o bahsettiğimiz süper kahraman sülforafana dönüşüyor. Bu sülforafan da kanser hücrelerine adeta bir kendini yok et emri veriyor ve sağlıklı hücrelerimizin D N A'sına kalkan oluyor.
Yalnız bu sebzelerden en yüksek verimi almak için küçük ama çok önemli bir sır var. Onları çok fazla pişirmemek lazım. Çünkü o değerli bileşikleri aktive eden enzim ısıya karşı oldukça hassas. En iyisi ya çiğ tüketmek ya da hafifçe buharda pişirmek. Böylece içlerindeki gücü kaybetmemiş olursunuz. Hadi bakalım cephaneliğimizdeki bir sonraki gruba geçelim. Mutfaklarımızın demirbaşı, güçlü sarımsak ve soğan ailesi. Sarımsağın gücünü açığa çıkarmak o kadar basit ki, tıpkı turpgillerde olduğu gibi sarımsağı sadece ezmek veya doğramak bile içindeki o keskin kokulu ama bir o kadar da güçlü olan alisin bileşiğini aktive etmeye yetiyor. Bu bileşik de kanser hücrelerinin çoğalmasını yavaşlatmaya yardımcı oluyor. İşte size mutfakta hemen uygulayabileceğiniz harika bir taktik daha. Sarımsağı doğradıktan veya ezdikten sonra hemen yemeğe katmayın. Şöyle bir beş on dakika kadar tezgahta bekletin. İşte bu bekleme süresi o koruyucu alisinin maksimum seviyede oluşmasını sağlıyor. Basit ama etkili. Şimdi de mutfağımıza biraz altın rengi ve bolca sağlık katalım. Sırada hem renkli hem de çok güçlü bir baharat var, zerdeçal. Zerdeçalın içindeki o asıl kahraman yani kurkumin, vücuttaki iltihaplanmayla savaşan en güçlü doğal maddelerden biri olarak biliniyor. Gördüğümüz gibi bu iltihap karşıtı etki, kanser hücrelerinin hem büyümesini hem de yayılmasını baskılamada kilit bir rol oynayabiliyor. Ama kurkuminin küçük bir sırrı var. Vücudumuz onu tek başına pek sevmiyor, emilimi biraz zor. İşte bu noktada harika bir ipucu devreye giriyor. Zerdeçalı bir tutam karabiber ve zeytinyağı gibi sağlıklı bir yağ ile birleştirdiğinizde vücudunuzun ondan faydalanma kapasitesini kelimenin tam anlamıyla katlıyorsunuz. Tamam, tek tek gıdalara baktık, cephaneliği keşfettik. Ama şimdi gelin biraz geri çekilip büyük resmi görelim. Yani asıl savaş planımız ne olmalı? Kanserden koruyucu bir beslenme için işte üç akıllı strateji. İşte en kritik nokta burası. Üç basit ama güçlü strateji. Birincisi, gökkuşağı gibi beslenin. Tabağınız ne kadar renkli olursa o kadar farklı fitokimyasal alırsınız. Yani o kadar farklı müttefikiniz olur. Unutmayın, bu müttefikler birlikte çok daha güçlü çalışır. İkincisi, zarar potansiyeli olanlara sınırlayın. İşlenmiş etler, şekerli içecekler ve alkol gibi vücutta iltihaplanmayı artıran şeylerden uzak durmak savunma hattınızı güçlendirir. Ve üçüncüsü, kanıtlanmış bir modeli takip edin. Bol sebze, meyve, tam tahıl ve zeytinyağına odaklanan Akdeniz diyeti gibi düzenler harika bir yol haritası sunar. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Tüm bu konuştuklarımızı gelin şimdi basit ve akılda kalıcı, eyleme geçirilebilir bir fikre bağlayalım. Bir sonraki öğününüzü bir görev gibi düşünün. Bu analizin ana mesajı, özeti aslında bu. Lütfen mucizeyi tek bir yiyecekte aramaktan vazgeçin. Asıl mucize sizin her gün, her öğünde bilinçli bir şekilde tabağınızda yarattığınız o renkli, çeşitli ve dengeli düzende saklı. Yani asıl güç sizin elinizde.
Ve şimdi bu basit ama çok güçlü soruyu size yönelterek bitiriyorum. Bir sonraki öğününüzde bu çeşitlilik dersini hayata geçirmek için ilk adımınız ne olacak? Belki biraz mor lahana mı? Yoksa kıpkırmızı bir domates mi? Ya da turuncu bir havuç? Seçim sizin.